Parçadan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Liberal düşüncenin en büyük ismi olan Locke, genel felsefesini sözleşme öncesi doğa durumundaki temel hakların sözleşme ile ortaya çıkan devlet karşısındaki niteliği ve konumunu üzerinde kurmuştur. Bu bakımdan bir diğer örnek olarak Spencer da devleti birbirlerini karşılıklı sigorta etmek amacıyla bireylerin kurduğu bir sigorta kurumu olarak görmüştür. Ona göre birey özgürlüğünün tümünü kaybetme tehlikesine karşı bir sözleşme ile devleti kurmuş ve özgürlüğün bir kısmını feda etmiştir. Dolayısıyla burada her iki düşünürün de toplum ve devlet bireylerin haklarını koruma amaç değil bir araç olarak görmüştür. Devletin varlığı bireylerin haklarını korumaktır diyoruz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi parçayı en iyi ifade eder? Her türlü kayıttan soyutlanmış olarak terk edilmiş için içinde bulunan insan doğruluk ölçütünden yoksun olarak ne yapacağını bilemez durumdadır. Sartre bu durumu açıklamak için bulantı ve umutsuzluk kavramlarına başvurur. Umutsuzluk insanın kendisini sadece iradesine bağlı olan şeyle veya eylemlere yol açan ihtimallerle sınırlamıştır. Her ne yapmayı arzularsak daima ihtimal unsurları olacaktır. İnsan bu umutsuzluk ve bulantı içinde eğleyerek, insan bu umutsuzluk ve bulantı içinde eğleyerek kendini var eden eylemlerin toplamıdır. Dolayısıyla eylemlerin toplamıysa insan kendi için varlıktır. Eylemlerini kendi belirleyen bir varlıktır diyoruz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi a priori yargıya örnek oluşturur? A priori deney öncesi diye ifade ettiğimiz kavramdır. Zihinle ulaştığımız bir bilgidir. Kant şu beyaz gülün beyaz olduğu hükmüne varırken görme duyumuzu kullandığımız, yani deneyime dayandığımız için bu yargı türüne ampirik veya a posteriori yargı adını verir. Fakat bunun tam karşısında yer alan bir üçgenin iç açılarının toplamını iki dik açıya eşit olduğu yargısına gelince bu hükme varmak veya bir üçgenin iç açılarının toplamının iki dik açıya eşit olduğunu öğrenmek için bir üçgeni ölçmediğimiz açıktır. Bu türden yargılara saf veya a priori yargılar adını verir. Güller çiçeklerdendir, gözleme dayanır. Bazı güller beyazdır, gözleme dayanır. Su sıfır derecede donar, gözleme dayanır. Güneş ısı ve ışık kaynağıdır, gözleme dayanır. Hiçbir bekar evli değildir. Tamamen zihinsel bir kavram olduğundan dolayı, zihinsel bir yargı olduğundan dolayı bu nedir? A priori bir yargıdır deriz. Bu parçaya göre Sokrates felsefe aşağıdakilerden hangisini kazandırmıştır? Felsefe Sokrates'le birlikte doğadan insana yönelmeye başlamıştır. O sorgulanmamış yaşam yaşamaya değmez derken insanın kendi kendisiyle hesaplaşmasını felsefe olarak gündeme getirmiştir. Sokrates de felsefenin kovaladığı şey her şeyi bilimcilerin yalanlaması yolundaki uğraştı. O bu çaba, çabasın, çabasında insanı, insani olanı aşmak için müthiş bir didinme içindeydi. Bu uğraşta felsefe kendilerine ben kimim sorusunu yöne soran ve var olan şeylerin anlamlarıyla derinden ilgilenen insanların üstlendikleri refleksif bir etkinlik olurken insan yaşamı kadar geniş, insanlığı, insan anlığı kadar da derin manalar içermektedir. Ben kimim sorusunu sorguladığından dolayı burada sorgulayıcı bir bakış ortaya koyduğundan dolayı eleştirel bakış şeklinde ifade ederiz. Demokritos'un parçadaki düşünceleri aşağıdaki görüşlerden hangisine karşı tez oluşturur şeklinde bir ifade var. Demokritos'un Ölçütler adlı eserinde hakiki ve şüpheli olmak üzere iki idrak çeşidi vardır. Görme, işitme, koklama, tat alma ve dokunma şüpheli olana aittir. Hakiki olan ise bundan farklıdır. Nesne şüpheli idrakin onu algılayamayacağı, göremeyeceği, işitemeyeceği, koklayamayacağı, onun tadını alamayacağı ve ona dokunamayacağı kadar küçükse bu noktada hakiki idrak işe karışır. Çünkü o hakiki idrak gerçeğin idrak edilmesi için hassas bir yetiye, düşünme yetisine sahiptir şeklinde ifade ediyor. Dolayısıyla burada karşı tez oluşturur derse nedir? Düşünme, gerçeğin idrak edilmesi için hassas bir yeti, düşünme yetisine sahiptir ifadesinde e, duyuları ön plana çıkardığından dolayı düşünme karşı tezi olarak ifade edilir. Buna göre ayette aşağıdakilerden hangisi vurgulanmamıştır? Ey iman, iman edip dünya ve ahiret için yararlı işler yapanlara gelince onlar için de konak olarak Firdevs cennetleri vardır. Orada ebedi kalacaklardır. Oradan hiç ayrılmak istemezler. İman ve salih amelin önemi İslam'ın bir hayat dini olduğunu ifade ediyor. İnanılan güzel işlerin yapılması gerektiğini, faydalı her şeyin uygulanması gerektiğini ifade ediyor. Amelin imandan daha önemli olduğuna dair bir şey söz konusu değildir. Ayette aşağıdakilerden hangisi, hangisi uzak durulması istenenlerden değildir? Ey Muhammed, de ki gelin Rabbinizin size haram kıldığı şeyleri okuyayım. Ona hiçbir şey ortak koşmayın. Şirk koşmak diye ifade ederiz biz bunu. Ana babaya iyi davranın. Fakirlik endişesi çocuklarınızı öldürmeyin. Sizi de onları da biz rızıklandırırız. Zina ve benzeri çirkinliklere, bunların açığına da gizlisine yaklaşmayın. Meşru bir hak karşılığı olmadıkça Allah'ın haram dokunulmaz kıldığı canı öldürmeyin. İşte size Allah bunu emretti ki aklınızı kullanasınız. Haramlardan kaçınması gerektiğini ifade ediyor. Zinadan kaçınması, ana babaya iyi davranılması gerektiği, insanların mallarını gasp etme, mal gasp etme ile alakalı herhangi bir şey yok. İnsanların canını kıymama ifadesi vardır. Dolayısıyla Denizli doğru cevaptır.
Aşağıdaki seçeneklerden hangisi şirk olarak ifade edilemez? Şirk Allah'a Celle Celaluhu ortak koşma olarak ifade edilir. Allah'tan başkasına ibadet etmek ve ona kutsiyet vermek şirktir. Amel açısından Allah'a isyan ve itaatsizlik olan hususta kişinin kendi keyfi, kendi keyfi dahil herhangi birine veya bir şeye itaat etmesi, Allah'ın dışında birisine itaat etmesi şirktir. İnsanın Allah'a Allah'tan başkasına dua etmesi ve ondan medet umması şirktir. Cennete girmek, cehennemden uzak olmak veya günahlarını bağışlanması için başka bir kişinin aracı kabul edilmesi ve o kişiden yardım dilemek şirktir. Cennet hayatını arzu eden kişinin ibadetlerini arttırması, bu kulluğunu arttırması şeklinde ifade edilir. Yukarıda anlatılan sahabe aşağıdakilerden hangisidir? Hazreti Muhammed'in amcaoğludur. Hazreti Peygamber'e ilk iman edenler arasındadır. Hanımı Esma binti Umeys ile birlikte Habeşistan'a hicret eden ikinci kafileye başkan tayin edilmiştir. Habeş Kralı Necaşi'nin huzurunda Müslümanların sözcülüğünü yaparak onları temsil etmiştir. Sahabilerden Ebu Hureyre, Hazreti Peygamber'den sonra en cömert olarak gösterilir. Resul-i Ekrem ahlaki itibariyle kendisine benzediğini belirterek onu takdir ve taltif etmiş, taltif eder. Dolayısıyla bu amcasının oğlu deyince burada iki tane sahabe var. Bir Cafer İbni Ebi Talip, bir de Hazreti Ali var. Hazreti Ali damadıdır aynı zamanda. Musab bin Umeyr en genç sahabelerden biridir. Öğretmen olarak Medine'ye gönderilmiştir. Usama bin Zeyd en genç ordu komutanı olarak ifade edilir. Erkam İbni Ebi Erkam bu İslam'ın ilk anlatıldığı ev olarak, evin sahibi olarak ifade edilir bu sahabe. Dolayısıyla cevap olarak Adana cevabını veririz. Aşağıdaki ayetlerden hangisi münafıkları anlatan bir ayet değildir? Münafık Kur'an'da inançsızlığı içten gizleyerek ve aktif olarak Müslüman toplumu baltalamaya çalışan dışsal Müslümanlar olarak kınanan bir gruptur. İnsanlarda öylesi vardır ki Allah'a ve ahiret gününe iman ettik derler ama iman etmemişlerdir. Dolayısıyla bunlar iman etmediklerinden dolayı münafıktır. Allah'a ve iman Allah'ı ve iman edenler aldat, aldattıklarını sanırlar. Sadece kendilerini aldatmaktadırlar. Dolayısıyla bunlar yine aldatanlar, münafıklardır. Bu Rabbinin sana hikmet olarak vahiy ettiğidir. Allah'a Allah'la beraber başka ilah icat etme. Yoksa ayıplanmış ve kovulmuş olarak cehenneme atılırsın ifadesinde münafıklarla alakalı bir ifade yok. Onların kalplerinde hastalık, şüphe ve şehvet vardır. Allah da onların hastalığını arttırmıştır. Yalan söylemeleri, yararlanmaları nedeniyle onlar için can yakıcı bir azap vardır. Dolayısıyla bu da münafıkların özelliğidir. Şöyle ki onlar sözde inandılar ama gerçekte inkar ettiler. Bu yüzden kalpleri mühürlenmiştir. Bu da yine şeyi ifade eder.
E, münafıkları ifade eder. Dolayısıyla Ceyhan doğru cevap olarak ifade edilir.